Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunun prologuna, yani demosuna bakacağız. Karşınızda Tanker Bilo. <laughs> Banker Bilo olacağız sevgili dostlar. Ee, nereye kadar gideceğiz? Ne yapacağız? Nereye kadar ilerletmişler? Ee, gelin beraber bir görelim istiyorum. Bu arada müzik şöyle kulağımı bayağı okşadı. Umarım çok fazla okşamaz. Hatta şunu da biraz alayım bence. Sevgili dostlar, iki bin yirmi beşin ikinci ya da üçüncü çeyreğinde yanlış hatırlamıyorsam çıkacak. Red Axe Games yapıyor bu oyunu. Hatta yapımcılığını onlar yapıyor. Onlar kim efendim derseniz Red Axe Games, Car for Sale'in yapımcıları sevgili dostlar. Hatta bu iki bin yirmi beş yılı içerisinde üç farklı oyun çıkartacaklar. Biri ya da ikisi yanlış hatırlamıyorsam ik-, ikinci çeyrekte, bir tanesi üçüncü çeyrekte çıkacak sevgili dostlarım, bilginiz olsun. Şimdi gelelim bankere. Banker Simulator. Bu arada keşke şöyle ana ekranda da bir isim misim bir şeyler olsaydı tatlı olurdu. Soygunculara dikkat diyor. Oo, hırsızlar var. Biz bankeriz oğlum. Asıl soyguncu biziz. Bilmiyorsak bilelim yani. Daha önce Banker Simulator tarzında bir oyun oynamıştık hatırlarsınız. O biraz izometrikti. Bu böyle üç boyutlu. Hadi bakalım. W L C D. Hoş geldiniz.
This place used to be a favorite among investors, but now it's just a forgotten building.
Ablam, ablam di-, dişin yok.
Maybe in the right hands, it can shine again.
Peki. Bir binadan ibaret, belki doğru ellerde yeniden parlayabilir. Burası eski bir bankaymış bu arada dostlar. Burayı tekrar şahlandırmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Yine de şahlanıyor aman. Aa, güzel. Kovayı seçtim mi? Arkadaş. Şimdi başka bir şey var mı dışarıda? İçeride var. Önce içeriği bir şöyle camları mamlarımızı bir halledelim dostlar. Bu arada toplama tarzında bir sıkıntı yok. on numara beş yıldız. Hızlıca şöyle cuk cuk. Ben böyle oyunları seviyorum. Amelilik yaptırıyor ama biraz da kolaya kaçmak lazım. Yani zorlaştırmamak lazım değil mi? Ee, burası benim odam. Peki. Burası para kasası. Anladım. Parayı bastığımız yer. Oo, para basacağız. Para basıyoruz abi. Burası açılıyor mu? Yok. Peki. Burayla ilgili bir sıkıntımız kalmadı dostlar. Geçişlerde biraz sıkıntı var. Ee, iki kere falan tıklamak gerekiyor.
Basılı tutmam yeterli oluyormuş burası için. Güzel. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz abi? Nesneleri düzeltin. Tamam. Şimdi ben bir ele geçeyim. Heh. Öncelikle şunu bir al. Böyle köşeye koyalım. Tamam. Ama bu plastik sandalye olacak iş mi ya? Şöyle bırakayım. Evet. Düzelttim. Tamamdır. Şimdi banka kasasını kaldır ve düzelt. Aa, fare var lan. Öldürebiliyor muyum? Hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Limit on bin. Peki. Aç bakayım bir şeyler var mı? Olsa şaşardım zaten. Aa, bunu geliştirebiliyormuşuz dostlar bu arada. Onu da dikkat etmemiz lazım. Anlaşılan. Şimdi bunu buraya koyalım. Bunu da şöyle dizayn edelim abi. Şöyle duvara karşı olsunlar ki. Okey, tamamdır. Tab tuşuna basın, mobilya ma- ma- makineler bölümünden para çamaşır makinesini alabilirsiniz. İ, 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 i. Hadi bakalım. Mobilya makineler. Tablet. Mağaza, makineler, numaratör, banka kasası, para kesme makinesi. <laughs> Ee, ne alacaktım? Para makinesi. Kafam gitti paraları görünce. Paralar bize bir şeyler kazandıracak demek ki. Biz para basacağız abi, anlaşıldı. Okey. Şimdi çamaşır makinesi almamız lazım. Para çamaşır makinesi. Paraları yıkayacağız dostlar. Tamamdır. Bunu da buraya koydum. yüz elli dolarım kaldı. Zamazong'dan kağıt ve mürekkep sipariş edebilirsin. Hemen edelim. Zamazong, kağıt ve mürekkep. Başka da param kalmadı vallahi. İnşallah aldırmazsın bir şeyler. Şimdi e, cargo on the way. Cargo is on the its way. Bu çok doğru olduğunu düşünmüyorum.
Teslimatları kapıdan alın ve para basma odasına götürün. Peki. Para para para. iki yüz seksen dolar yazdırman gerekiyor. Ardından basılan banknotları kesip yıkayın. Son olarak da kasaya yerleştirin. Peki. Başka kaldı mı? Buraya yerleştirebiliyor muyum? Buraya da yerleştiremez diyor. on deneyim puanı. Hop. Şimdi kolu çevirin ve money machine'ı başlatın. Tamam. Money printed. Kol nerede abi? Bu mu? El çantası seçtim. Valla dostlar herhangi bir seçimde bulundurmuyor. O yüzden hazır olanları alayım diyeceğim de herhalde hazır son olacak. Tamam. Neyse önemli değil. Ee, şunu bir al. Tamam. Mürekkepler bitince. Aa, makine arızalandı mı? Bir dakika, tamir işi de bizde. Hemen yapalım. Bu an, şu ana kadar oyun tatlı bu arada. Ee, birkaç tıklama sıkıntısı var. Onun dışında bir şey yok. Güzel. Gönder gelsin. Eyvallah. No ink. Tamam. Aa, pardon, ben yanlış basıyormuşum herhalde. Sağ klik yapmak gerekiyormuş. Peki.
Kanka paraları aldım. Tamam. Ama içine dolduramıyorum. Aa, önce keseceğiz. Pardon. Pardon, pardon. Tabii lan önce keseceğiz oğlum. Biz yoksa bunu nasıl yapacağız? Başlat yavrum. Kes. Aslan. Bak nasıl kesiyor, gördün mü? <laughs> Banker bile. Hadi bakayım. Aa, birer birer mi alıyor? Çok ağır işleyecek demek ki. Bunları geliştirebiliyor muyuz? Mesela şeyi geliştirebiliyorduk, şu kasayı. Bunlar gelişiyor mu? Gelişiyormuş bunlar da bu arada. Okey. Bunlar versiyon full versiyonlarda gelecek. Okey. Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Gönder gönder gönder. iki yüz seksen dolar kadar yapmamız lazım. yüz yetmiş üç, yüz doksan. Daha var mı? yüz doksan olur ya. Fazla uğraştırıcı ama e, çok şey değil, sıkıntı değil. Tamam, bunu kapat. Buraları yıkıyoruz abi. <laughs> Hadi bakayım. Yıkama tamam. Lan oğlum paralar düştü buraya. Masaya tutmana rağmen biraz ağır. Çok değil ama. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Banka kasasına koyun. Dolduralım abi. Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bas bas paraları Leyla'ya. Hadi bakayım, tamamdır. Kapat. Kiosk ve masa satın alın. İyi de param yok ki. Nasıl alacağım? Bir dakika. Mağaza, mobilyalar, masa.
Ha. Orada bir sıkıntı var ama. <laughs> Neyse. Ee, çalışma masası aldık abi. Kiosk. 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 Numaratör aldım abi. Tamamdır. Tab tuşuna basın. İşlem ücretleri bölümüne gidin ve ücret oranlarını ayarlayın. Tıt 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 tıt. İşlem ücreti. Şimdi. Hesap açmakta yüzde altı olsun. Para yatırmak yüzde altı buçuk olsun. Para çekme altı olsun. Tamamdır. Bankanıza e, isim verin. Hemen verelim. Maxi Bank. Maxi Bank. Hadi bakayım. Ha, şöyle biraz pembemsi morumsu gibi. Tamam. Okey. Her şey açık. Bankayı nereden açıyorum? Alttan mı? Zemini değiştirme falan varmış. Bankayı yükselt varmış. Peki işçi. İşçiye bakalım. Herhalde bunlar zamanla açılacak. Banka durumu dört sınır falan filan. Buradan bir şeye basmama gerek var mı? Ha, tamam, okey. Buraya basmak gerekiyor. Bu arada bankanın dışı çok kötü ya. Neyse. Sit down. Sit down please. Evet, ilk müşterim geldi. Hoş geldin. Tamam. Etkileşim. Bekletme listesi. Amelia Hanım. Gelin lütfen. Bankamıza hoş geldiniz.
Tamam, bir dahaki sefere yükseltmeyin. Tamam. Ama yeni hesap açmak istiyormuş. Okey. Bir kimlik kontrolü yapabilir miyiz? Amelia Baker doksan beş A U falan filan. Okey. Burada da kimlikleri var. Kabul ediyorum kız, gel. Hoş geldin. Peki, güzel. Bekletme ismi. Sofia Hanım sonraki. Oğlum bu çok tatlıymış ya. <laughs> Yeni hesap. altı dolar bir ücreti var. Yükseltmeyiz efendim. Bir kimlik kontrolü lütfen Sofia Hanım. Sofia Hernandez. Tamam. Kabul ediyorum. Hemen gel. Emilia Hanım. Şunu bir alışmam lazım. Hoş geldiniz. Yeni hesap tabii. altı dolar ücreti var. Hemen bir kimlik kontrolü yapalım Emilia Hanım. Emilia Thompson. Okey. Ha, bunları da kontrol etmek lazım. Tamam. Şimdi bakın. Ee, belki birkaçını kaçırdık. Doğru da olabilir, bilmiyorum. Buradaki bilgilerin buradakiyle uyuşması gerekiyor. Peki. Ee, Amelia Hanım. Yine mi siz? Bankamıza hoş geldiniz. Hesabımın nakit para. Tamam. Yükseltmeyeceğiz canım. Ee, bir kimlik kontrolü yapalım lütfen. iki yüz on bir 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 otuz yedi sıfır iki Amelia Baker. Amelia Baker yirmi sekiz sıfır yedi bin dokuz yüz doksan beş. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Tamamdır. Güzel. Hoş geldiniz. Hemen sizi de çağırıyorum. Charlotte. Charlotte Hanımcığım hoş geldiniz bankamıza. Hesap mı? Tabii ki. altı dolar bir ücreti var efendim. Yükseltmeyelim. Ee, bir kimlik kontrolü lütfen. Ee, kimlik kontrolü şu çok geride kalıyor. Bunu böyle biraz daha opsiyona ayarlayabilirseniz çok tatlı olur ya. yedi yüz kırk bir, beş yüz doksan sekiz, dört yüz doksan sekiz Charlotte Green on üç sıfır yes. Hadi bakalım. Hesabınız açıldı. Buyurun. Gelen var mı başka? Yok. Müşterimize bakalım. Görüyorsunuz. Şu Amelia bizim ilk müşterimiz, canımız, ciğerimiz, Amelia'cımız. Peki, şimdi ben buradan bir çıktım.
Bunu, bunları düzelteceğim dostlar. Şimdi yapmayayım da. Bu arada zaman niye bin dokuz yüz yedide kaldı la? <laughs> sıfır dokuz sıfır yedide kaldı. Araba çarpıyor mu bakayım? Bir dakika dur. Heh, tamam. Bak bak. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Charlotte Hanım hoş geldiniz. Para yatıracak herhalde. Evet, hemen yatıralım. altı dolar küçük bir ücreti var efendim. Bir kimlik kontrolü lütfen. yedi yüz kırk bir, beş yüz doksan sekiz, dört yüz doksan sekiz, Charlotte, Charlotte, Green, Green, tamam, yes, okay. Hemen bir sayım yapalım lütfen. üç yüz elli altı dolar totalde. Tamamdır, görüşmek üzere. Güzel, tatlı. Oo, akşam oldu, uyku zamanı. Hadi bakalım. Uyku zamanı da babuş. Ee, şimdi ben bunu, bu paraları alabilmem lazım değil mi? Heh, şunları alıp bunları alıp birler, onlar, yüzler diye. Ay pardon, öyle değil. Aa, close. Bunu kapatmaya kapatabiliyor muyuz? Herhalde kapatamıyoruz. Seçeneklerde, e, radyal seçeneklerde sıkıntı yaşıyoruz bu arada. Kapıyı kapatamıyor muyum? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Oğlum bunlar gelir beni soyarlar la. Kapıyı kapatamazsam. Heh. Ha. Kapattım ya. Aa pardon dur. Otomatik kapandı zannettim birden böyle akşam olunca. Okey, tatlıymış ya. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Sadece ee, bu arada oyun bitti. <laughs> Oyun tatlıymış bu arada. Ee, hoşuma gitti benim. İnşallah devamını da gelir. Birkaç ayar değişikliği, şu kart, iki kart kontrolü var ya, kartlar şöyle biraz daha yan yana olursa çok tatlı olur bence. Ee, Bir de radyal menüde se- seçimler yaparken biraz sıkıntılı seçim yapıyor. Onun dışında çok bir şey yok. Dostlar, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada bu gün içerisinde de gelmez ama pazar ve pazartesi Red Axe Games'in yaptığı diğer iki oyunlara da göz atacağız. Onlar da iki bin yirmi beş yılı içerisinde çıkacaklar. Bir de onları göz atalım. Ee, firma tanıdık bir firma, bildiğimiz bir firma. Bakalım nereye kadar kendilerini geliştirecekler. Onlar kendilerini geliştirince biz de mutlu oluyoruz tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.